Arkadaşlar, size üzücü bir haber vereceğim. Ben yaklaşık 4 aydır YouTube kanalıma düzenli olarak video çekiyorum ve bu kanalda uzun süre boyunca hem kendi yazdığım indikatörleri hem de kaynak kodlarını ücretsiz şekilde paylaştım. Ancak son zamanlarda şunu fark ettim. 19 dakikalık bir videoda izlenme süresi 1 dakika 1,5 dakika civarında kalıyor. İnsanlar daha videoyu dinlemeden, ne anlattığımı anlamadan direkt yorumlara gelip link nerede, indikatör linki nerede diye soruyor. Oysa videonun başında söylüyorum, açıklama ve sabit yorum kısmına linkleri ekleyeceğimi söylüyorum. Ama onu bile izlemeyen, dinlemeyen çok kişi oluyor. Bu da ister istemez insanın motivasyonunu düşürüyor. Çünkü ortada ciddi bir emek var. Ben 3 ay boyunca gerçekten ciddi çaba gösterdim arkadaşlar. Gece gündüz uğraştım, kod yazdım, test ettim, hata düzelttim, video çektim, anlattım. Ama baktım ki bu şekilde devam etmek sürdürülebilir değil. İşte tam bu noktada Nasrettin Hoca'nın çok güzel bir sözü var. Parayı veren düdüğü çalar. Yani işin özü bu. Kimseye kızmıyorum, kimseyi zorlamıyorum. Ama emeğin de bir karşılığı olması gerekiyor. Bu yüzden kendi yazdığım bütün indikatörlerin linklerini videoların altından kaldırdım ve hepsini YouTube kanalımızdaki katıl bölümüne taşıdım. Katıl bölümünde arkadaşlar minimum seviyede ve maksimum seviyede paketler var. Ben kimseye şunu alın ya da bunu almak zorundasınız demiyorum. Tamamen bütçenize göre destek olabilirsiniz. Bu desteğin karşılığında da YouTube kanalında paylaştığım, kendi yazdığım ve çoğu kişinin faydalandığı indikatörlerin linklerine katıl bölümünden ulaşabilirsiniz. Linklere tıklayıp indikatörleri favorilerinize ekleyip kullanabiliyorsunuz. Bunu özellikle baştan söyleyeyim. Kaynak kodu paylaşmıyorum. Sadece kullanım hakkı veriyorum. Bu bir yazılım satışı değil. Bu tamamen emeğe destek mantığıyla yapılan bir şey. Şimdi gelelim bugünkü indikatörümüze. Bugün sizlere Trend Signal Express Auto Pro mantığıyla çalışan bir sistemden bahsedeceğim. Bu sistem hem otomatik hem de manuel olarak kullanılabiliyor. Yani isteyen hiçbir ayara dokunmadan auto modda açıp kullanabilir, isteyen de manuel modda ayarları kendi stratejisine göre düzenleyebilir. Sistem piyasanın türünü otomatik algılıyor. Bu bir hisse mi, kripto mu, altın mı, buna göre ayarlarını kendisi seçebiliyor. Böylece herkes her piyasada aynı ayarı ezbere kullanmak zorunda kalmıyor. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Gün kapanışı meselesi. Mesela kripto piyasalarında bazı borsalarda günlük mum gece saat 3 gibi kapanabiliyor. Ama hisse senedi piyasalarında gün kapanışı genellikle saat 6 civarında oluyor.
Bu indikatör günlük verileri ve kapanışları o piyasanın kendi kapanış saatine göre hesaplıyor. Yani Bitcoin'de gece 3'te kapanışa göre hesap yaparken hissede akşam 6 kapanışına göre hesap yapıyor. Bu yüzden bazen farklı piyasalarda aynı indikatörün sinyallerinde küçük zaman farkları görebilirsiniz. Bu bir hata değil, tamamen piyasanın seans yapısından kaynaklanan normal bir durum. Panel ayarları bölümünde mobil uyumlu kullanım için özel bir seçenek bulunmaktadır. Mobil sürümü kullanan arkadaşlar paneli mobil uyuma almak için mutlaka bu tiki işaretlemelidir. Aksi halde panel masaüstü düzeninde kalır. Aynı bölümden panelin ekran üzerindeki konumu ayarlanabilir. Sağ üst, sağ alt. Yazı boyutları büyütülüp küçültülebilir ve panel tam ekran görünüm mü yoksa kompakt görünüm mü kullanılacağı seçilebilir. Ayrıca kategori ayarından panelde hangi bilginin gösterileceği belirlenebilir. Sadece sembol, örneğin Ethereum USDT, sadece kategori kripto, hisse, altın, forex veya kategori sembol birlikte gösterilebilir. Bu sayede kripto piyasasında olduğunuzda panel otomatik olarak kripto olduğunu ve işlem yaptığınız sembolü, örneğin Ethereum USDT gibi net şekilde belirtir. Tüm bu ayarlar anlık olarak değiştirilebilir ve mobil ile masaüstü kullanımda kayma veya görüntü bozulması yaşanmaz. Smart Trend, Clear Trend, Signal Express piyasanın mevcut durumunu tek bakışta gösteren akıllı bir kontrol panelidir. Mode bölümünde Auto yazıyorsa sistem piyasa türüne ve zaman dilimine göre tüm ayarları otomatik optimize eder. Manual ise kullanıcının belirlediği ayarlarla çalıştığını ifade eder. Type kısmı hangi piyasada ve hangi sembolde işlem yapıldığını gösterir. Örnek kripto, Bitcoin, USDT. Trend ifadesi piyasanın ana yönünü belirtir. Bullish yukarı trendi, bearish aşağı trendi temsil eder. Signal bölümü sistemin şu an işlem önerip önermediğini gösterir. Buy alım, sell satış, wait ise teyit bekleme anlamına gelir. Absent aktif çoklu gün periyotlarından kaç tanesinin aynı yönde onay verdiğini gösterir. Minup ise bir al sinyalinin oluşması için gereken minimum onay sayısını belirtir. Min günlük minimum fiyat hareket eşiğidir ve zayıf piyasa hareketlerini filtrelemek için kullanılır. AO bars ardışık sinyaller arasına güvenlik mesafesi koyarak sahte ve sık sinyalleri engeller.
ATR durumu piyasanın volatilitesinin işlem için yeterli olup olmadığını gösterir. OK ise hareket yeterlidir anlamına gelir. ATR M değeri volatilite hassasiyetini belirler. Perf bölümü son işlemlerin başarı oranını gösterir. Close Only 10 olduğunda sinyaller yalnızca mum kapanışı sonrası kesinleşir ve mum içi sahte hareketler dikkate alınmaz. Persist değeri grafikte kaç adet geçmiş al-sat sinyalinin kalıcı olarak gösterileceğini belirtir. Bu panel sayesinde kullanıcı piyasada şu anda işlem yapılmalı mı, beklenmeli mi sorusunun cevabını net ve sade biçimde görebilir. Bu göstergede 6 farklı alarm türü vardır ve her biri farklı kullanım senaryosu içindir. Buy Auto ve Sell Auto, sistem auto moddayken piyasa türüne ve zaman dilimine göre kendi ayarlarıyla oluşturduğu al-sat sinyallerinde çalışır ve önerilen ana alarmlardır. Buy Manual ve Sell Manual, manual modda kullanıcı kendi ayarlarını kullandığında tetiklenir ve kişisel strateji kullananlar içindir. Buy ve Sell alarmları ise moddan bağımsızdır. Auto veya manual fark etmeksizin grafikte kesinleşmiş bir al ya da sat sinyali oluştuğunda çalışır. Tüm alarmlar Close Only 10 olduğu için yalnızca mum kapanışında tetiklenir. Mum içi sahte hareketlerde alarm gelmez. Örnek olarak fiyat düşerken mum kapanmadan yukarı dönerse alarm çalmaz. Mum kapanır ve koşullar hala geçerliyse alarm gelir. Bu da yanlış ve erken bildirimleri engeller. Arkadaşlar, ben premium hesap kullanıyorum. Orada şöyle bir özellik var. Mesela Binance USDT paritelerinde kaç tane kripto varsa hepsini ekliyorsunuz. Diyelim 500 tane coin var. Bunların hepsini aynı anda tarıyor ve sadece bizim indikatörün koşullarına uyanlarda alarm çalıyor. Yani tek tek bakmak zorunda kalmıyorsunuz. Sistem arka planda tarıyor ve sadece şartlar oluştuğunda sizi uyarıyor. Bilen zaten biliyor ama bilmeyenler için ön bilgi olsun diye söylüyorum. Arkadaşlar, bir hisse ya da kripto aldığınızda fiyat EMA'ların üstünde kalıyorsa yükseliş trendindesiniz, altında kalıyorsa düşüş trendindesiniz ve zaman dilimi fark etmez. Fiyat EMA 89'un üstünde kalıcılık sağlarsa EMA 144'e doğru yol açılır. EMA 144'ün üstüne yerleşirse EMA 200 hedef olur. EMA 200'ün üstünde kalıcılık başlarsa bu artık trend hareketidir. EMA 233 geçilirse piyasa yapısal olarak güçlenir ve EMA 377'ye doğru daha uzun soluklu bir trend başlar. Tersi durumda, yani EMA'ların altına inilirse trend zayıflar ve düşüş onaylanır. Bu yüzden işlemleri her zaman EMA'lara göre filtreleyin. Stopları EMA seviyelerine koyun. Trendin tersine işlem açmayın ve özellikle kaldıraçlı işlemlerden uzak durun.
Dikkat arkadaşlar, burası önemli. Bitcoin ayarlarıyla Buy Auto alarmını kurduktan sonra indikatör ayarlarını değiştirip XAU, altın ya da başka bir sembole geçersen o alarm otomatik güncellenmez ve eski Bitcoin ayarlarıyla çalışmaya devam eder. Bu yüzden her sembol ve her ayar değişikliğinden sonra mutlaka alarmı silip yeni ayarlarla yeniden kurman gerekir. Altın kural şudur. Ayar değiştirirsen alarmı sil ve yeniden kur. Aynı ayarları değiştirmediysen, yani auto modda kaldıysan ve parametrelerle minUSD, minup, AO vesaire oynamadıysan alarmı silip yeniden kurmana gerek yok. Auto alarm kurulu olduğu sürece sembol Bitcoin'de olsa, hissede de olsa kendi otomatik ayarlarını algılar ve doğru şekilde çalışmaya devam eder. Alarm sadece ayarlar manuele alınırsa veya sayısal değerler değiştirilirse yeniden kurulmalıdır. Yalnız bir ricam var. Bu ücretli indikatörün linkini lütfen başka yerlere dağıtmayın. Herhangi bir sorunuz olursa yazın. Mümkün olduğunca hızlı dönüş yaparım. Herkese bol kazançlar. Teşekkür ederim. Yasal uyarı yapalım arkadaşlar. Bu içerikte paylaşılanlar kişisel görüş ve deneyimlerdir. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Eğitim ve bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Finansal kararlar kişiye özeldir ve tüm risk size aittir. Eğer bu tarz gizli stratejiler ve profesyonel indikatörlerin devamını istiyorsanız hepsi sadece bir yorumunuza ve bir aboneliğinize bakar. Şimdiden hepinize gönülden teşekkür ederim.